Evet, kamera montajı tamamen bitti. Program kuruldu. Wi-Fi bağlıyoruz. Wi-Fi bağlandı şu an zaten. Bağlandıktan sonra açıyoruz. Tıklıyoruz programa. Evet, şu şekilde. Bunu hatta şöyle yatay da yapabiliriz. Görüntü gayet net. Kesintisiz, çok güzel çekiyor. Resimde çekebilirsiniz. Aynen. Şuradan da şöyle göstereyim. Dosyalara basıyoruz. Tüm kayıtlar burada. Bütün kayıtları buradan ister indirin, ister izleyin. Gayet güzel bir program, gayet güzel bir kamera. Görüntüsü de çok iyi, takılma yok, plakalar da güzel okuyor. Almak isteyen arkadaşlara öneririm. Yeri de gayet güzel. Aracı özel olanlar da var. Direkt yerine takılan bu universal tüm araçlara uyuyor. Canlısı çok daha iyi. Şu an çekiyorum. Kayıtlarda daha H D, daha güzel gösteriyor. Şu şekilde de kullanabilirsiniz. AliExpress'ten alabilirsiniz arkadaşlar. Wi-Fi D V R yazın, araç markanızı yazın yeterli.